Kez daha söyleyeyim. Bir sivil toplum kuruluşu, Türkiye'nin en büyük camialarından bir tanesinde görevli bir profesyonel şöyle iğrenç bir davranışa imza atıyor. O kadar namussuzca, o kadar haysiyetsizce bir davranış ki insan çığırından çıkıyor. İnsan isyan ediyor. Adamın kafasını gözünü patlatmak istiyor normal şartlarda. Ama işte ancak topluma duyurmakla, biz kaba kuvvete başvuracak halimiz yok. Topluma duyurmakla mükellefiz ki en azından cezalandırılsın diyerekten veyahut bu kurumda, bu güzide camiada en azından ekmek yemesin diyerekten bunları anlatıyoruz. Şimdi bir kurum düşün, bir departman düşün. Bu departmanda haliyle erkekler çalıştığı kadar kadınlar da çalışıyor. Ve bu kadınlardan bir takımı, bazıları şöyle bir muameleye maruz kalıyorlar Esat. Şimdi senin müdürün sana geliyor, diyor ki bu S T K'yı, Sivil Toplum Kuruluşu'nu, bu camianın da bir yönetim kadrosu var neticede. Y K'lar var, yönetim kurulu üyeleri var. Bu alt birimde çalışan profesyonel de, maaşlı eleman da bu insanlara, yukarıdaki bir takım insanlara yanında çalıştığı, emrinde çalıştığı hanımefendileri ayarlamaya çalışıyor. Peşkeş çekmeye çalışıyor. Mesela diyor, odasında oturuyor mesela. O yönetim kurulu üyelerinden birkaçı da bazen geliyorlar, yanında oturuyorlar. Sohbet, muhabbet, çay kahve içiyorlar. Dedikodu yapıyorlar mesela. Oradan hanımefendilerden bir tanesi geçiyor. O yönetim kurulu üyesi veyahut bu profesyonel kurumda çalışan kurumun başındaki müdür diyor ki, aa ne güzel kızmış diyor. Aramı yapsana diyor. Veyahut bizim yanımızda çalışıyor. İstersen aranı yapayım diye teklifte bulunuyor. Sizi birleştireyim diyor. Sizi aynı noktada buluşturayım diyor. Bir yemek ayarlayayım diyor. Bir şeyler için diyor. Bir sosyalleşin diyor. Bir dışarıya çıkın diyor. Bir nevi affınıza sığınarak pezevenklik yapıyor o kişiye. İşin enteresan yanı veyahut işin trajik yanı, namussuzluk, haysiyetsizlik boyutu şurada devreye giriyor. Bunu yapıyor mesela, bu girişimde bulunuyor. Bu girişimde bulunduktan sonra da diyelim bunu hanımefendiye açıyor mevzuyu. Diyor ki Esat, benzetmek gibi olmasın. Esat Uğur Kiriş senden hoşlanmış. Siz bir yemeğe çıkın. Bir görüşün, takılın. Aranızı yapayım ben sizin diyor. Bu hanımefendi de mesela bazen yemeğe çıkıyor veyahut çıkmayabiliyor. Yani kısaca şimdi olayda tabii ki cinsel bir beklenti var neticede. Olay, ben yemek falan diyorum da mevzu yemekten ibaret değil. O ilk safha, ilk aşama. Yemekten sonra bir takım beklentiler var. Bu beklentiler Yerine getirilmeyince, hanımefendiler tarafından bu beklentilere karşılık verilmeyince bu kadınlar ekmeğinden ediliyor. Düşünebiliyor musun? Bir adamla senin aranı yapmaya çalışıyorlar. Hepimizin anası var, bacısı var, yeğeni var, kardeşi var, bilmem neyi var. Hepimizin hayatında kadınlar var değil mi? Senin bacın Esat, affedersin, özür diliyorum, veyahut anan müdürü tarafından birine ayarlanmaya çalışılıyor, arası yapılmaya çalışılıyor. Senin anan veya bacın bu ara yapmaya karşılık vermiyor. Sadece yemeğe çıkmakla yetiniyor. Çıktık yemeğe tamam diyor. Yani devamı gelmiyor. Ve devamı gelmediği için, cinsel bir münasebet yaşanmadığı için senin anan veya bacın ekmeğinden ediliyor.